Aynı bir kuşun kanatları gibi iki tane milletvekilimiz Cantürk Alagöz, Şamil Aydın Beyefendi. Iğdır kuş ama kartaldır, çift başlı kartal. Bir başımız Azerbaycan, bir başımız Türkiye. Kıymetli Azerbaycan'ımızın kıymetli çiçeği burnunda yeni atanmış Başkonsolosu, Kars Belediye Başkanı dostumuz, abimiz, kıymetli başsavcım, çok sevgili Iğdırlı hemşehrilerim, yirmi Yanvar'da elhamdülillah Allah bir daha sizlerle bizleri burada buluşturdu. Hüzünlüyüz ama gururluyuz. İnsanoğlunun bir zayıflığı var. İnsanoğlunun çok büyük bir zayıflığı var. İnsan nisyan ile malum. Unutur. Unutur. Ama biz unutturmayacağız. Bu vesileyle Azerbaycan evimizin kıymetli temsilcisi Ziya Hocam'a, aksakalımıza teşekkür ediyorum. Biz unutmayacağız. Çanakkale'yi unutmayacağız. yüz yıl önce bize yapılanları unutmayacağız. beş yüz yıl önce bize yapılanları unutmayacağız. bin yıl önce unutmayacağız. Kıymetli Kıymetli Bakanımız bir şeyden bahsetti. seksen yedi yılından bahsetti. doksan yılında bizim kardeşlerimiz, bizim kardeşlerimiz zulme uğradı. yüz kırk yedi diye geçiyor ama daha fazla. Binlerce kardeşimiz. seksen yedi yılında uğradı. Çok değil. Stalin döneminde Zengezur dediğimiz yer bizim öz yurdumuzdu. Genişletmediler bunu. Bırakın onu, bundan yüz yüz on yıl önce Revan Hanlığı, Erivan neymiş ya? Revan Hanlığı, yüzde doksanı Müslüman. Ne? Çok güzel bir şiir vardı. Ne diyordu? yüz iki belanın yüzü bendedir diyor. Bu millet çok büyük bir millet. O yüz belanın yüzü de bize verilecek. Bizim aksakalımız Zeki hocamız Kur'an-ı Kerim okudu. Ne okudu? Haşr suresinin son beş ayetini. Cennetlikle cehennemlikler bir değildir diyor. Cennetliklere ne mutlu. Biz Kur'an'ı diyor dağlara indirseydik Allah'a saygısından, haşyetinden dolayı parçalanırdı diyor. Kur'an'ı Yüce Rabbimiz insana indirdi. Ama insana, gerçek şerefli olan insana. Ve yeryüzüne öyle bir millet zuhura getirdi ki, İslam'ı şereflendiren bu aziz milleti zuhura getirdi. Bu millet üç bin yıldır adalet dağıtıyor.
Dünya tarihini incelerseniz dünya tarihi ikiye ayrılır. Bizim milletimizin tarihi ve diğer milletlerin tarihi. Dedem Atilla Avrupa'ya yürüdü, Avrupa medeniyetlerini oluşturdu. Kavimler göçünü yaptı. Bugünkü Avrupa'yı oluşturan bizim milletimiz. Kimse bilmez. Bu İtalya var ya İtalya.